Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bu kanalın ilk videosu olacak. Bu kanalı herhangi bir çıkar amaçlı şu an için düşünmüyorum. Sadece insanlara bilgi vermek amaçlı. Tabi malum ekonomiden dolayı. İnsanlar kendi işini görsün diye videolar paylaşacağım. Bu süre zarfında videoları beğenip paylaşırsanız ihtiyacı olan insanlara ulaşabilir. Şimdi çok bekletmeden videoya geçelim. Kayışı değiştirmek için ilk önce bu kapağın üstündeki vidaları sökmemiz gerekiyor. Sökmeye başlayalım. İhtiyacımız olan 8 lokma. Bunların her birini gevşetip ondan sonra açmaya başlıyoruz. Şimdi sökebiliriz. Söktüğümüz vidaları aynı yere sıkmaya çalışalım. Bu sefer vidaları yalama olabilir. Uygun vidayı yerine koyamamış olabiliriz. O yüzden buna dikkat edelim. Evet, kapağı sökmüş bulunmaktayız. Şu an kapağı söküp çıkartacağız. Kayışı değiştirmek için ilk önce şurada bulunan somunu sökmemiz gerekiyor. Bunun için 17 lokma ve darbeli somun sıkma sökme aparatına ihtiyacımız var. Bunu lokma ile de açmaya çalışabilirsiniz ama zor olacaktır. Zarar verme ihtimaliniz var. Darbeli somun sıkma iş görür. Şimdi sökmeye başlayalım. Bunu kullanırken bir yandan da buradan tutmaya özen gösteriyoruz dişliyi. Yoksa boşa dönecektir. Evet, sökmüş bulunmaktayız. Şimdi dikkatli bir şekilde parçalar kaybolmadan alalım. Kayışa ulaştık. Şimdi bunu sökmemiz gerekecek. Söktük.
Aynı şekilde yeni kayışı oturtmamız lazım. Fakat önce buradaki biriken kayışın aşınmasıyla oluşan tozları temizlememiz gerek. Bunların normalde balata spreyi ile temizlenmesi lazım. Ama şu an elimde balata spreyi olmadığı için sadece üstten bir silmek durumundayım. Ben silip kayış montajına tekrar geleceğim. Kayışla alakalı bir mevzuya değinmek istiyorum. Hangi kayışı alacağınız konusunda. Ben parçacımdan gidip 50cc için en uygun olan kayışı istiyorum. O kadar aranmanıza, şey yapmanıza gerek yok. Eğer isterseniz burada kodu falan yazıyor. Bir de bunlar için performans kayışlar var. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Dediğim gibi ben parçacıma gidip direkt bu motor için uygun olan kayışı istiyorum. Kendisi de bana yardımcı oluyor. Şimdi kayışı takmaya geldi sıra. İlk önce büyük olan kısma geçiriyoruz. Geçirdikten sonra küçük olan kısmı bir tornavida vasıtasıyla geçirmemiz lazım. Tornavida alıp geliyorum. Bu kısım biraz uğraştıracak. Şuradan destek alıp şuradan bastırıp da şu volan kısmını çekip, bu yaylı zaten, gevşemesini sağlayabilirsiniz. Bu kayış buraya rahat oturuyor. Sonra bıraktığınız zaman rahat bir şekilde oturacaktır.
Evet, şu an aldığımız bütün parçayı takmaya geldi. Bunu buradan oturtturuyoruz. Somunu ilk elimizle döndürüyoruz. Şu an bir problem yok. Marş dişlisinin burada olduğundan emin olun. Düzgün bir şekilde oturduğundan. Şimdi az bir şekilde sıkabiliriz. Yine aynı şekilde tutup. Tamam. Şu anlık oldu. Şimdi kapağı aynı şekilde oturtturup kapatacağız. Söktüğümüz gibi kapağı yerine takıyoruz. Şuradaki dişliğe dikkat edin. Şu an oturdu. Vidaları söktüğümüz gibi geri yerine takıyoruz. Aynı vidanın aynı yere geldiğinden emin olun. Yoksa vidalar yalama olabilir. Bunları tam olarak sıkmıyoruz. Çok hafif bir şekilde sıkıyoruz. Hepsini oturttuktan sonra hepsini eşit oranda sıkmaya devam edeceğiz. Sadece şu an geçici olarak üstüne takıyorum. Tüm vidaları hafifçe sıktıktan sonra vidaları yıldız biçiminde eşit bir şekilde sıkacağız. Bu vidaları çok sıkmamaya özen gösterin. Blok alüminyum olduğu için yalama olabilir. Bayağı bir uğraşabilirsiniz. O yüzden bunları az önce göstereceğim teknikle sıkın ve vidayı açtığınız kadar sıkın.
Dibinden değil, şöyle ucundan tutun ki çok fazla tork uygulamayalım. Şöyle mesela. Böyle sıktık. Sonra şu köşedeki vidayı sıkıyoruz. Şu an başarıyla yapmış bulunmaktayız. Motoru bir test edip çalıştıralım.
Evet, ben şu an motora bindim, test ettim. Gayet sağlıklı bir şekilde değişti kayışımız.